Vay canına, ne kadar harika çocuklar. Çabuk buraya gelin. Süper. Yeni bir meydan okumaya benziyor. Şuna bakın, orada bir çarkıfelek var. Onu döndürmek istiyorum. Düğmeye basıyoruz. Vay canına, bu şey rengi belirliyor. Bakın, benimki kırmızıdır. Harika. Sophie git şimdi sen. Ne ilginç. Maviyi istiyorum. Lütfen, lütfen, lütfen. Evet, harika.
Wow.
Sadece biz kaldık. Ben gidiyorum. Bakalım. Vay canına, pembe. Harika. Bu benim en sevdiğim renk. Bakın çocuklar, bendeki pembe. Süper. Hey, Sam'e ne oldu? Ben de sizi arayacağım. Saklanın çocuklar. Bilin ki benden kaçamazsınız. Çabuk saklanmalıyız. Koş. Beni bekleyin. Harika. Şeker dükkanı. Nereye saklanalım? Aa, biliyorum. Mavi jelibon gözlerin içine saklanacağım. Kırmızı KitKatlar mı? Tam gereken. İşte bu. Harika olur. Burada sen beni asla bulamayacak. Huba Buba arabasında beni asla bulamayacak. İşte buradayım. Peki nerede saklanıyorsunuz? Çıkın dışarı. Veya sizi kendim bulacağım. Bakalım, KitKat, KitKat. İlginç bir şey yok gibi görünüyor. Ha, ama hareketli KitKatlar artık oldukça sıra dışı. Neler oluyor? Ay, KitKatlar düşüyorlar. Aa, neden ya? Quentin, burada olduğunu biliyordum. Seni buldum. Ay, Sam'in beni bulmaması için hemen buradan gitmeliyim. Tess, ne yapıyorsun? Dikkat et. Oo! Yardım edin. Stand düşüyor. O düştü. Vay canına, işte kızlar da burada. Görünüşe göre sizi buldum. Sonuncu acele etme, kendimiz çıktık. Tamam, burada neler oluyor? Şeker dükkandaki davetsiz misafirler ve tüm vitrinleri yıktınız. Kımıldamayın. Şimdi göstereceğim size. Koşun. Yeni sunucuyu seçiyoruz ve tabii yeni renkler.
Yaşasın, ben de mor. Ben de sarı. Sen de Sophie, bizi arayacaksın. Ups, görünüşe göre Sophie mutlu değil. Tabii mutlu değilim. Hey Sophie, üzülme. Birlikte onlara çabucak bulacağız. Saklanın ezikler. Acele et Quentin. İkinci kez uyarmayacaklar. Nerede saklansam? Aa, evet buldum. Belki masanın altında. Ha, hayır, işe yaramayacak. Düşün, düşün. Dolaba belki. Hayır, oraya sığmayacağım. Vay canına, işte bu. Neredeyse bir hazine. Bir kutu Poyaro noodle'ı. Ona bayılırım. Ve o da sarı zaten. Pekala, bakalım. Oo, biliyorum. İşte bu kadar tam gereken. Sophie beni asla bulmayacak. Hmm. Sanırım bir şeyler duydum. Evet. Quentin, yakaladım seni. Hayır, burası boş. Ha, biliyorum. Sandalyenin altındasın. Yok, hayır, burada da yok. Biliyorum. Şimdi kesinlikle yakalandın. Evet. Ay hayır, ne? Bir küvet noodle mı? Nereden ya? Ama tesadüfler tesadüf değildir diyorlar. Bir şeyler atıştırmanın zamanı geldi. Hmm, ne kadar lezzetli. Of ya. Sophie yemek yemek için ne kadar kötü bir zaman buldu. Nefesimi tutup suyun altına girmeliyim. Ay, acıtıyor. Neden burnumu çekiyorsun? Quentin, ne yapıyorsun burada? Neyse, boş ver, içeri gir. Bir tanesini bulduk. Acilen bir şeyler bulmamız gerekiyor. Beni nerede bulmayacaklar? Hayır, en önemli kısım açıkta. İşe yaramaz. Burada olabilir mi? Hayır, bu şekilde bulacaklar. Aha, biliyorum. Bu mor kulübe mükemmel bir yer. Bir, iki, üç, dört, beş. Aramaya gidiyorum. Neredesin Jess? Gerçekten Lego'nun altında mı? Hayır. Burası boş gibi. Aa, evet. Buradasın. Ee, hayır. Burada da yok. Garip. Nerede o zaman? Öte yandan burada kimse yok. Bu da bebek oynayabileceğim anlamına geliyor. Vay canına. Sen bebek mi oynuyor? Bu haberlere bak. Burada kim var? Ups, kimse yok. Anlamadım. Belki de bana öyle gelmiş. Ne güzel bir oyuncak ev. Bakalım.
Ne? Bacaklar mı? Pencerenin arkasında ne var? El mi? Ya burada? Ups, merhaba. Jess, beni oyuncak bebek oynarken gördün mü? Bunu böyle bırakamam. Artık sonsuza kadar burada kalacaksın. Dışarı çıkmaya çalışma bile. Hayır, burada oturmayacağım. Of ya, beni buldular. Beni de. Hadi çak. Sadece biz en iyi detektifleriz. Pekala, şimdi kimin evi olacağını bildirme zamanı. Yaşasın, yine saklanıyorum. Ben de, hadi gidelim. İçinden bir ses onları çok ama çok çabuk bulacağımızı söylüyor. İşe koyalım. Burası bir bahçe. Yeşil bahçede nerede saklanacağım? Ama bu çok kolay. Sadece ağaçlardan birisinin arkasına saklanacağım. Tek yapmamız gereken cildimin rengiyle bir şeyler yapmak ve bu konuda yapraklar bana yardımcı olacak. Harika. Ve biraz daha bitki ekleyelim. Ve doğal duruş ekleyelim. Pekala, burada ne var? Ağaçlar ve kimse yok. Jess'in burada saklanacağını sanmıyorum. Ama hayır, işte burada. İşte ağaç gibi davranıyor. Sanırım biraz eğlenmenin zamanı geldi. Bitkileri sulayacağım. Ve bu bitkinin de sulanması gerekiyor. Ve baya baya su. Ay, su mu? Nereden geldi ya? Minty, ne yapıyorsun sen? Oo Jess, seni görmedim ya. Şaka yapıyorum, tabii fark ettim. Kaybettin. Oy, al sana biraz su. Neşelen. Peki nereye saklanmalıyım? Ha, biliyorum, yatağın altında. Vay, bu çok kötü bir fikirdi. Acıttı. Vay vay be, hagi vagi. İşte bu harika bir fikir. Oyuncağın içinde Sophie kesinlikle beni bulamayacak. Yatağa yatmam ve yastıklarla kendimi iyice kaplamam gerekiyor. Pekala, Sam burada bir yerde saklandı. Onu odaya girerken gördüm. Muhtemelen yatağın altında saklanıyor. Ay, çok acıtıyor.
Eğer odadaysam neden yatakta uzanmıyorum ki? Tek yapmamız gereken Huggy Wuggy'yi kaldırmak. Ay kaldıramıyorum. Sorun ne ya?
What?
Özür dilerim. Lütfen uzan. Teşekkürler. Bir saniye. Ne? Gerçek Huggy Wuggy mi? Korkunç. Harika. Daha iyi bir etki olamazdı. Sophie çok komiksin. Küçük bir çocuk gibi gerçek Huggy Wuggy olduğumu sandın. Güzel güzel uyu, tamam. Ben gittim. Saklambaçtan daha iyi ne olabilir ki? Bu çok ilginç. İşte bizim de kahramanlarımız da ona bayılıyor. Yeni videoları kaçırmamak için abone ol. Multido kanalında görüşürüz.